Niye, ne oldu? Oğlum sen niye işte ben ya sen meşgule atıyorsun? Niye arıyorsun kardeşim benim ya?
Oğlum önemli bir şey olmasa ben seni arar mıyım? Gelsene.
Ne oldu?
Çok çabuk gel.
Kimi vuruyor?
Sana kız yaptım oğlum, ne vurması?
Selam Kur'an.
Yemin.
Tamam kapat Discord'da yap.
Lobide bekliyoruz.
<laughs> Tamam bekle bir tane sökmeyeyim.
Çabuk gel, çabuk gel. Tamam hadi hadi gel.
Merhaba,
Merhaba.
nasılsın?
Sağ ol, sen nasılsın?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim.
Allah da iyisin.
Amin.
Durumu nasıl?
İyi, senin nasıl gidiyor?
Valla kötü.
Neden?
Hayat şartları.
Olsun, düzelir belki.
Eğer diyor vs atalım diyor. Beni yenerse diyor ben sevgilimden ayrılacağım diyor.
Ve ne istersen de yapacağım.
Ye emri mi?
Ne istersen de yapacağım diyor.
Allah Allah.
Ben Kadir buldum lan. Yenersem diyeyim ki sen Kadir'le sevgili olacağım bir hafta.
Tamam. Ya oğlum sen ne zaman bana bir sevgili arıyorsan erkek merkek çıkıyor.
Mal niye bana sıkıyorsun? Bak onun infosunu vermen lazım.
Tamam bana sık bana oğlum, bana sık bana.
<laughs> Ya bir siktir git bir. Bir başından çekil de adam gibi bir oyun oynayayım. Sen salak mısın çocuğum? Selamlar sevgili arkadaşlar. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugünkü yapacağımız şeytanlıkta Kadir bizi arkadaşlıktan silmezse gerçekten artık Mehmet sen benim arkadaşım değilsin. Bana küfürler de etse, siktir git de dese hakkıdır. Çok fena şeytanlıkla geldim. Bir tane kız ayarladım. Bu kızla konuştum. İyice ikna ettim falan filan. Kadir'e öyle bir şaka yapacağız ki Kadir'e gene sevgili yaparmış gibi bir şeyler yapacağız. Yani çok karışık şu an anlatırken şey yapıyorum ama Meloş'u çekeceğiz lobiye. Sonra Kadir'i lobiye çekeceğiz. Kadir'e diyeceğiz ki Kadir bu kız diyor ki eğer beni yenersen sevgilimden ayrılırım, senin istediğini yaparım. Ben de diyeceğim ki Kadir ben gene senin yerine vs atayım. Eğer kazanırsam bunu seninle sevgili yapayım tarzında ufak tefek bir şeyler yapacağım. Umarım beğenirsiniz. Umarım eğlenirsiniz. Şimdiden videoya geçmeden önce bir tane beğeni bırakmayı ve hala abone değilseniz anasını avradını gerçekten bir 500 bin abone olamadık. Abone olmayı unutmayın. Bir saniyenizi almaz. Seri bir şekilde önce Meloş'u çekiyorum lobiye. Daha sonrasında falan filan şey yapacağız. Dur bakayım.
Alo.
Her şey hazır mı?
Hazır hazır, merak etme.
Konuştuğumuz gibi Kadir gelecek. Sen diyeceksin ki beni yenersen ben sevgilimden ayrılacağım. Sonra seninle vs atacağız. Ben sana yani Kadir'i sana yapmaya çalışacağım ama şakacıktan. Şakacıktan.
Tamam.
Evet.
Tamam, sıkıntı.
Enişte menişte yok değil mi? Video izlerse bizi vurmasın anasını satayım.
Yok yok, sıkıntı yok.
Evet tamam. Evet, tamam. Çünkü Kadir birazcık kudurgan. Yani seni görünce aylaşabilir. Ben şimdiden onun adına özür diliyorum. Ben hemen Kadir'i çağırıp geliyorum. Şimdi Kadir'i arayacağım ve diyeceğim ki Kadir gel. Arıyorum. Çalmıyor. Meşgul attı. Piço. Lan işimiz düştü ya anasını satayım. Sabahtır beni arıyor. İlk defa tuvaletteyim yazmış. Bana neyi sıçarken aç. Ya meşgul. Aç lan. Girmeseydin tuvalete. Benim için mi girdin abi? Ya çok önemli oğlum. Bak sana kız ayarlıyorum. Gerizekalı açsana. Kadir.
He?
Çabuk Discord'a gel.
Niye, ne oldu? Oğlum sen niye işte ben yarışta meşgul abiyim, niye arıyorsun kardeşim benim ya?
Oğlum önemli bir şey olmasa ben seni arar mıyım? Gelsene.
Ne oldu?
Çok çabuk gel.
Kimi vuruyor?
Sana kız yaptım oğlum, ne vurması?
Selam Kur'an.
Yemin.
Tamam kapat Discord'da yap.
Lobide bekliyoruz.
<laughs>
Çabuk gel, çabuk gel.
Tamam da gel gel çekmeyeyim.
Tamam hadi hadi gel. Bir şey diyeyim, bu çocuk mal ha. Ben ne zaman bu salağa böyle bir şey için arasam video çekiyorum, hiç çakmıyor anasını satayım. Her seferinde inanıyor. Saf mıdır, enayi midir? Şimdi oturduk, Kadir'in Discord'a gelmesini bekliyoruz. Bir Discord'a gelsin, ondan sonra olaylar başlayacak. Sizler de arkadaşlar çayınızı, kolanızı, cipsinizi ne varsa yerken afiyet olsun bu arada. Afiyet olsun.
A few minutes later.
Alo.
Alo.
Selam aleyküm.
Aleyküm selam. Kadir oyuna gir.
Oyuna
<laughs> Oyuna ne ara girdin oğlum? <laughs> Gel gel Kadir, lobiye gel. Lobiye gel, lobiye gel.
kimdir kız kimdir? Bekle.
Gel gel sen gel.
Sesini kapat oğlum.
Tamam sen.
<clears throat> Selam aleyküm.
Aleyküm selam.
Aleykümselam.
Mehmet ne yapar bilmiyorum.
Şey Meloş, bahsettiğim arkadaşım bu, isterseniz bir şey.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
Sağ ol, sen nasılsın?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim.
Allah da iyi etsin.
Amin.
Durumu nasıl?
İyi. Senin nasıl gidiyor?
Valla kötü.
Neden?
Hayat şartları.
Olsun, düzelir belki.
Valla düzelir.
Kadir.
Canım ya. Efendim?
Meloş şey diyor. Bu arada ciddi, şaka değil. Eğer diyor vs atalım diyor. Beni yenerse diyor ben sevgilimden ayrılacağım diyor.
Ve ne istersen de yapacağım.
İyi emri mi?
Ne istersen de yapacağım diyor.
Allah Allah. Memo 2 dakika Discord'a baksana kanka.
Sen bakıyorum, sen de baksana Discord'a bir gel hele. Hemen geliyor biz. Kadir.
Tamam.
Lan Kadir, Kadir.
Memo, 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 Memo.
He.
Oğlum bu kızı yen ha.
Ne isteyek?
Oğlum yen bu kızı yen istemesi rahat ol.
Ne isteyek?
Bu kıza yapışıyorum, tekte yapışıyorum.
<laughs> Ben şey isteyeceğim.
Tamam sen bu kızı yen.
Kendi etrafında Mevlana gibi 5 kere dönsün.
La oğlum sen geri zekalıysan niye onu istiyorsun?
Ne isteyek oğlum?
Oğlum sen bırak bana yap, sen onu yensene.
Ne isteyek onu söyle ki.
Ya sen yen, ben isterim. Sen de menajerim Kadir'dir.
Tam 5. Tamam 5'i 10 kere yensin. 10 kere dönsün.
Oğlum bak ben o aynı takımda oluyor. Gıcık değil oğlum.
Tamam o zaman VS'ye atak. Ben Kadir buldum lan. Yenersem diyeyim ki sen Kadir'le sevgili olacağım bir hafta.
Tamam. Ya oğlum sen ne zaman bana bir sevgili arıyorsan erkek merkek çıkıyor. Ben ayarlarım kendime. Ben onunla konuşurum.
Oğlum bu gerçek. Enayi bu gerçek.
Oğlum ben konuşurum onunla. Yok. Öbürü de gerçek değil.
E tamam sen.
Karı sesi çıkarıyor diyor oğlum. Niye erkek çıktı?
Kadir ne diyeceğim? Sen ondan ol. Sen ona böyle birazcık.
Tamam işte ben onunla olacağım.
Bak oğlum salak, sen çok kaba sert konuşuyorsun ya.
Rahat ol oğlum.
Birazcık böyle şey konuş ya.
Tamam rahat.
De ki işte merhabalar, çıkalım konuşalım.
Ben olsa kibarız. Oğlum rahatsızsan ben, oğlum yumuşak yumuşak konuşma. Bırak bana işte.
Tamam sendeyiz.
Doğallığımı koruyorum.
Tamam sendeyiz, tamam.
Hadi. Oyna hadi şeye geç, şeye geç.
Tamam sen şimdi de oda kuruyor de vs atacaksınız.
Neydi oyuna geç hadi. Tamam.
Hadi söyle, sen söyle, ben söylemem.
Tamam.
Hadi tamam.
Tamam. Alo Meloş.
Efendim.
Şimdi biz oda kurup vs atacağız. Haberin olsun.
Tamam.
Tamam mı? Lütfen teşekkürler.
Kadir bir şey diyeceğim. Niye böyle ağzına sıçayım ya?
Memo oldu Memo.
Böyle konuşulur mu?
Oğlum Discord'a gitsene.
Oğlum Ha, geldim, ne oldu Kadir?
Discord'a gitsene. Oğlum ağzına sıçayım nedir? Sen geri zekalısın.
<laughs>
Oldu oğlum. Konuşma oldu mu?
Kadir bunu videoya mı çeksek ya vs atarken? Ya da boş ver oğlum ya.
Yok abi çekme. Yok.
Özelimiz kalmadı, her şey video video.
Bak ciddi ha. Oğlum sen yüzünden kızlar mesaj atmıyorum. Sen ne ayaksın lan?
Tamam oğlum ha, en güzel kız sana ayarlıyorum işte salak.
Tamam işte oğlum. Video çekme. Bak rica ediyorum video çekme birimi. Zaten modumda da gelen video alma.
Kız ayarlıyorum. Tamam go odayı kurak hadi gel.
Hadi. Tamam.
Beni iyice pezevenk yaptın kardeş. Ben her hafta sana bir tane kız ayarlıyorum anasını satayım.
Ne diyorsun oğlum?
Beni pezevenk yaptın diyorum. Her hafta ben sana bir tane kız ayarlıyorum anasını satayım.
Bende o da kartı var Memo birimin dur.
Açtım bile.
Açtın neydi? Tamam aç o zaman.
Kız sende ekli mi oğlum? Ekli değil ki enayi.
He.
He, sen gel. Bir de Meloş gelsin. Tamam. Arkadaşlar bu arada bir şey söyleyeceğim. Bu Meloş Yusuf abinin partneri. Tamam mı? Aynı zamanda Yusuf abinin partneri. Kadir Mallı'nın da partneri. Fakat Kadir beyinden sıkıntılı olduğu için unutmuş, unutuyor. Zaten bunu hatırlasaydı bu videoyu izlemiyor olursunuz. Hatırlarsa. Hatırlamazsa da bu videoyu izliyorsunuzdur. Güzel bir troll olacak. Vallahi ben çok heyecanlıyım şimdiden. Karşıya geçmiş. Hazırlığa başla. Go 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 go. Kadir bana kızın yerini söyle ha.
Haberimin. Niye oğlum yerini söylüyor? Her yerini söyleyeceğim.
Niye mi? Yeneceğim oğlum. Yenmem lazım ki kız senin sevgili. Yakıştınız daha yan yana.
Sıla valla.
Vallahi oğlum ne oldu oyunuma?
Ya, oyuna ne oldu?
Oyuna bir şey oldu.
Beni ilgilendirmez oğlum.
Oğlum bu ne? Ha düzeldi. Ne oynayayım?
Tamam. Memo oğlum.
M4 M4. Söyle ona, söyle ona M4. Oğlum ben Kadir.
Meloş. M4 oyna Meloş.
Dua et yeneyim Kadir.
Bilemedim.
Evet. Oğlum bu M24 oynuyor, söylemedim mi?
Şimdi o bak. Gel öldür beni. Tamam söyledim. Öldürsene beni oğlum.
Oğlum hangisi sensin? Hangisi sensin?
Bu benim.
Geri ikiniz de mavi mumya giymişsiniz.
Bu benim. Tamam bu benim. Değiştiremeyeyim. Değişemeyeyim. Memo beni öldür. Oğlum arkandan beni öldürsene.
Tamam. Oğlum seni niye öldüreyim? Sen salaksan.
Oğlum beni öldür.
Ya git lan.
Oğlum beni öldür. Yen işte.
Ya git oğlum, haksızlık olur öyle sen hak. Senin ebeni var ya şimdi bak ha.
<laughs>
E vur beni. Ha ben ölüyorum bilerek. Hem kız yensin.
E bak.
Hem kız yensin.
Oğlum adam akıllı oynuyor. Beni yen. Bak Mehmet beni yen.
Evet tamam.
Memo beni öldür. Beni öldür.
Ya bir git lan.
Oğlum beni öldürsene.
Öldü. Aa ben gidip bilerek ölüyorum. Vur.
Oğlum beni öldürsene. Oğlum beni öldür. Meloş öldürme öldürme Meloş bilerekten yapıyor, öldürme sen Meloş, öldürme lütfen.
Meloş öldürme öldürme Meloş bilerekten yapıyor öldürme sen Meloş.
Aferin Belol.
Ya öldür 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 öldür.
Önce beni öldür. Önce beni öldür.
Beni öldürsene, bu şerefsizlik yapıyor. Öldür öldür. Sen kazan ya. Vallahi sen kazan.
Ya Memo yapma Memo.
Kadir tamam mı, devam mı? Oğlum bak adam gibi vuracağım ben zaten. Geç yanımdan. Git.
Oğlum beni öldürsene.
Ben bilerek ölüyorum.
Ya yapma kurban olayım yap.
Vur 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 vur. Vur sen beni yen. Bu istemiyor senin sevgilin olma. Ama ağzımdan kaçırdım Kadir.
Oğlum beni öldürsene.
Ya seni öldürürsem haksız kazanç olur. Mal mısın?
Ya oğlum boş ver haksız kazançı. Beni öldür oğlum. 2'ye 1 oynamayacağım.
Oğlum öyle olmaz, öyle olmaz. Manyak mısın? Of.
Öyle olmaz ha oğlum. Neredesin sen?
Dur adam gibi vs atar işte kızla ya. Yeneceğim zaten.
Neredesin sen oğlum? Neredesin oğlum sen? Meloş güzel oyna Meloş.
Meloş güzel oyna diyor. Oğlum sen sıkıntılı mısın? Sen bu kızın sevgilisinden ayrılmasını istemiyorsun ve senin sevgilinin olmasını istemiyor musun?
Oğlum salak öyle yapayım ki kız çakmasın.
Oo!
<laughs> Yok oğlum Memo beni öldürsene.
<laughs>
Kafam karıştı.
Oğlum salak mısın? Bir karar ver. <laughs>
Süper oynuyorsun Meloş, thank you.
Nerede Kadir? İnfosunu ver, infosunu ver.
Burada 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 Memo bak burada bak ona sıktım.
Bu mu? Bu mu? Bu mu?
Bomba dur dur dur. Bombayla canını götüreyim Memo dur bekle.
O. Bak geri zekalı.
<laughs> Ay.
Bak geri zekalı. Beyin yok ki. Kız yensin beni. Tamam. Kız ya hiç sıkıntı yok ki.
Yanlışlıkla oldu oğlum. Oğlum öyle yapayım kız çakmasın.
Kız yensin oğlum beni.
Oğlum öyle yapayım kız çakmasın. Sende beyin yok. Ha böyle ola. <laughs> Salak.
Oğlum ikisi de aynı mumyayı giymiş anasını satayım.
Geliyor oğlum nasıl gelmiyor?
Vallahi gelmiyor.
Valla ban geliyor.
Ya öldür beni ya. Öldür bu. Vallahi bu senin yemeni istiyor.
Yok yok oğlum yok yok.
Öldür öldür.
Kardeşim benim sen oğlum Memo.
Öldür. Lan mal niye bana sıkıyorsun? Bak onun infosunu vermen lazım.
Tamam bana sık bana oğlum bana sık bana.
<laughs> Ya bir siktir git bir başımdan çekil de adam gibi bir oyun oynayayım.
<laughs>
Sen salak mısın çocuk?
Kız nasıl gülüyor? Dur dur bir dakika bir dakika. Aferin Meloş aferin Meloş.
Şey de Kadir ne güzel gülüyorsun falan de salak az birazcık romantik ol.
Sen ne güzel gülüyorsun öyle ya. Vay be. Oğlum romantik olunca bile şive kayıyor. Kızı teşekkür ederim dur.
I need a weapon.
Ben teşekkür ederim.
Kadir vurdum. Beni tebrik et.
Aa! Meloş intikamını aldım Meloş.
Abi bu kız görünce niye dostlarını satıyor ya?
Rica ederim.
Oğlum niye satıyorsun beni?
Hadi oğlum ne diyorsun? Bir satıcı değiliz oğlum.
Oğlum sen gevşeksen.
Sen oğlum gevşek. Merminin önüne atlayayım oğlum beni öldürsene.
Ya Kadir biz
Meloş dur ben senin önüne geçeyim. Meloş dur ben senin önüne geçeyim. Dur ben senin önüne geçeyim beni öldürsün.
Beni öldürsün.
Tamam değilsen sen kendini feda yediysen.
Tamam değilsen sen kendin.
Feda yediysen. Vurdum burada rahat ol Meloş intikamını aldım.
Burada rahat.
Kadir Allah belamı versin seni dar ağacına böyle var ya bağlar ha.
Oğlum ne diyorsun koyayım kimi sen?
Kız beni yeniyor senin yüzünden ya.
Gelme sen dur dur.
Ben sana sevgili yapmaya çalışıyorum. Beni bir kere daha vurursan yok vurmayacağım.
Oğlum beni sık bana sık. Lan bana sık. Bana sık bana sık.
And the red team is in the lead.
Oğlum bana sıksana.
Ya dur adam akıllı vs atak Kadir niye böyle yapıyorsun?
Bana sık oğlum bana sık bana sık bana sık. Oğlum bir tane sıkı dalga geçer gibi. Memo burada Memo dur köşede. Memo sağ tarafta Aygol arkandan geldi.
Tamam geç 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 geç.
Memo geç Aygol. Tekliği aldı yanına Memo sana tekliği koyacak. Burada. Memo burada. Burada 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 burada.
Kadir infosunu ver.
Oğlum arkanda.
Kadir infosunu ver.
Oğlum arkanda. Oğlum sen geri zekalıysan.
Görmüyorum ki oğlum, ikiniz de mumyasınız.
Tamam ben.
Hangisi sensin?
Ya ben oğlum sen oğlum ne zaman beni çağırsan bir oğlu golü.
Oğlum hangisi sensin geri zekalı? <laughs>
Burada ya oğlum sıksana. Dur dur Memo Memo dur ben onu kör edeyim Memo gel onu.
Bu mu bu mu bu mu?
Benim oğlum o benim. Memo ben onu kör ettim.
Ben kör oldum.
Ne oldu, onu kör ettin?
<laughs> Geri zekalı.
Harbi ben de kör oldum, dur. <laughs>
Beni vurdu oğlum. Ben sana bir şey diyeyim mi? Sen böyle mal mal davranmaya devam edersen bu kız, bak bu kız ne senin sevgilin olur.
Ben de kör oldum. Memo bana mal deme, senin o bir tarafına bir şeyler koyarım.
Ben sana söyleyeyim oğlum, ben sana.
Oğlum bana sık kendimi. Bir dakika. Meloş gel gel, canın azalmasın, ben kendimi senin önüne atıyorum Meloş.
Vurdum. Kadir. Kadir sen olayı anladın mı?
Meloş beni kalkan olarak kullan Meloş.
Olayı anladın mı Kadir?
Meloş. Tamam olayı anladım.
Olay ne?
Bilmiyorum, dur dur. Ben önce beni vur Memo. Meloş önden ben gidiyorum her zaman.
Meloş
Bak gel arkamdan gel. Bu geri zekaydı zaten, önce beni vuracak.
zaten önce beni vuracak.
Bak ne dedim, geri zekaydı, önce beni vuracak.
Bak ne dedim, geri zekaydı önce beni vuracak.
Nerede? Kadir nerede?
Meloş, Meloş benden hızlı hareket ediyor.
Meloş benden hızlı hareket ediyor.
Ya oğlum çıksana vagonun arkasında.
Ya oğlum.
Ya sen mal mısın çocuk? Sen mal mısın be?
<laughs>
Ya oğlum mal, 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 mal.
Oğlum dur ses attım. Geri zekalı bak bak. Sen öyle değilsen ses ona geri gidiyor.
Beni dinlesene geri zekalı, geri zekalı.
Bak kız gülüyor oğlum.
Beni dinliyor musun? Bak mal. Beni dinliyor musun?
Dinle.
Benim bu kızı yenmem lazım ki sen bu kızla sevgili olasın. Salak. Şu an sevgilisi var. Kız beni yenerse sevgilisinden ayrılmayacak. Ben kızı yenersem sevgilisinden ayrılacak.
Aa, anladım.
Kıza yardım etmeyeceğim. Bana yardım edeceksin. Ayı.
Oğlum ben Samet'ten onun tam tersini bildim.
Ya sen sıkıntılısın oğlum. Vallahi sıkıntılısın.
Tamam Memo sen yerini söyleyeyim. Bak burada enemy de attım. Gerçi göremiyorsun ki. Aynen karşında aferin iki gözü falan.
Vurdum, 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 vurdum.
Aferin oğlum, beni de vur. Beni de vur oğlum. Beni de vur, silah yanlışlıkla vurdum.
Öyle haksız kazanç olur.
Beni de vur, silah yanlışlıkla vurdum.
Biz
Beni de vur. Oğlum beni de vur sonra.
öyle haksız olur.
Memo rica ediyorum beni de vur.
Nasıl? Nasıl?
Tamam beni de vur, silah yanlışlıkla vurdu. Yumruk atma. Allah seni kahretmesin ya.
Bak bak bak. Malı yumrukladım. Ya bir şey diyeceğim. Alo dur dur bir dakika.
Valla.
Bu mal gördün mü?
Ya valla nasıl öldüm biliyor musun Melo?
Malı nasıl yumrukladım? Mal mal.
Yanlışlıkla öldüm ya. Arkamdan geldi ya. Yumruk attı.
Onunla vurdum. Kadir 13 13 12 oldu Kadir.
Ben niye seni kandırayım ya? Ama dur onun.
Kandır kandır. Oğlum istediğim her şeyi yapmak zorunda ben maçı yenersem.
Tamam bir dakika. Meloş hop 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 hop.
Meloş.
Aynen aynen kaç. Ben o Discord'da ekran vermiş şuna bakıyorum.
Aynen kaç. Ben o Discord'da ekran vermiş ona bakıyorum.
Gel tarafa ayol ben sana oyunu söyleyeceğim.
Gel tarafa ayol ben sana oynuyorum söyleyeceğim.
Oğlum konuşma konuşma.
Memo beni vur. Tüh ya vuramadım gitti ya.
<laughs>
Boşuna sıktım o kadar ya.
Aa ne oldu?
Hiç sorma ya.
Aa klavyem takıldı, klavyem. Allah ya.
Senin klavyen. Ya oğlum nasıl klavyen takıldı Memo?
Vurdu. Klavyem tak. Aa oğlum benim klavyem dümdüz koşuyor Kadir.
Ya Memo nasıl dümdüz koşuyor Memo?
Koşuyor böyle koşuyor böyle koşuyor.
Sık sık tamam. Meloş sıkma Meloş sıkma Meloş.
Nasıl vuracağım ki oğlum?
Ya oğlum kızın önüne geçeceğim yine sıkayım. Memo yen o Memo sana rica edeyim yen o.
Klavyem takıldı klavyem.
Allah için yen o.
Lan klavyem takıldı klavyem.
Klavyenin bilmeyen bir tarafına ne yapayım? Ya Meloş onun klavyesi bozulmuş.
Meloş onun klavyesi bozulmuş.
Güzel bayan.
Güzel bayan.
Klavyesi bozulmuş.
Klavyesi bozulmuş.
Memo nasıl gidiyor? Memo nasıl gidiyor? İyi de Memo.
15-15 oldu oğlum.
Oğlum dur dur.
Yenileceğim bu arada.
Yeni klavye alırız ona ya. Sen yeter ki iste ya.
Yeni
Sana da klavye alırız ya. Merak etme. Merak etme. Aferin Memo. Aferin.
Ay ses açık aferin dedim.
<laughs> Salak. 16-15 kaçayım mı Kadir? Kadir kaçayım mı? Yeniyorum şu an, sonuçta yeniyorum değil mi?
Kaç kaç Memo kaç. Kaç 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 kaç.
The red team doesn't have a lot of time left.
Kaçıyorum.
Bak!
Ne oldu lan?
Kor oldum.
<laughs>
Ben de kor oldum.
Neredeyim oğlum? Aa! Lan gerizekalı bana niye vuruyorsun?
Ah deme oh deme. Ah deme oh deme Memo. Sana ben vurmadım o vurdu. Sana ben vurmadım o vurdu.
Kadir kaçıyorum bilerek ki şu an 16-15 berabere kalırsak bitti Kadir.
Tamam. Tamam. Aa! Meloş gel bu tarafa.
Aa!
Meloş gel bu tarafa.
Oyun dondu.
Meloş burada, Meloş burada, Meloş.
Oyun dondu.
Meloş aa arkanda, arkanda, Meloş arkanda.
Oyun durdu.
Meloş arkanda.
<laughs> Bu da golsüz.
Oo! Ya iki gözüm tamam mı? İki gözüm sen. Eline koluna sağlık Meloş ya. Sen iki gözüm sana on numara insan.
Tamam şimdi tamam istek benim.
Seni hemen ekledim Meloş. Tekte istek attım sana Meloş.
Hayır oğlum. Dur oğlum dur, istek benim isteğim, salak mısın? Ben isteyeceğim bir şey.
Kes lan kes.
Dur Meloş çağırayım ben.
Çağır Meloş'u.
Efendim.
Dur Kadir'i de çağırayım. Ya şimdi yendik de sen sevgilinden ayrılabilirsin. Sıkıntı yok.
Tamam.
He, ben bir şey isteyeceğim ama sonuçta bir istek hakkım vardı benim değil mi?
Evet var.
He. Ayağa kalk, kendi etrafında 5 kere Mevlana gibi dön.
Ulan Memo ne Mevlana'sı Memo?
Mevlana gibi döneyim.
Bir dakika bir geliyorum.
Oğlum sesini kapat oyun için.
Ne oldu?
Mal.
Ne oldu? Ne oldu?
Ses geliyor oğlum kıza.
<laughs> Ne oldu? Ne oldu?
Oğlum niye Mevlana gibi dönüyorsun? Sen geri zekalıysan.
İsteğim o.
Oğlum ya Memo hani ben kıza. Oğlum ben boşuna geldim yine. Oğlum sen yine hayal kırıklığı insan ya.
He sen bir şey diyeceğim. Meloş'tan mı hoşlandın? O istek olarak onu mu şey yapayım, söyleyeyim?
Efendim.
Sen niye Discord'da oyun için söylüyorsun Memo?
Öyle mi Kadir?
Memo ayıptır sana Memo. Oyun için ben utandım, kızardım, sesimi açmam.
Ha istek olarak şey mi söyleyeyim? Seninle sevgili mi olsun Kadir? Yani sevgili de değil de konuşmak mı?
Memo hayatta sesimi açmam. Kusura bakma utandım, sesimi açmam.
Kadir sen kendin söyle oğlum kıza, ben ne yapayım? Aa benim sesim açıkmış. Kadir kapattım sizin.
<laughs> Ya Allah sana belanı versin. Rezil ettin bizi Memo.
Kadir sesini aç da söyle oğlum yani.
Bir dakika. Alo, alo, Meloş, Meloş.
Alo. Efendim.
Bu salak Memo yalan atıyor. Sen lütfen ona aldanma. Lütfen.
<laughs>
Ama her yalanın altında bir gerçek yatarmış. Ben öyle biliyorum.
Aa bunu dediyse onun da gönlü var Kadir.
Oba. Oğlum oyun için sesini kapat.
Aa pardon pardon.
Ya pardon onun o şimdi var ya Memo bak bizi kız yanında rezil ettin.
Sen hep böyle sinirli misin?
Harbi ha bu ne ya?
Ben yok ya ben şeker gibi insanım ya. Ben şeker gibi insanım ya.
Kadir var ya pamuk şeker götlü Kadir.
Hı.
10 numara çocuk.
Oğlum Memo ne biçim konuşsan yumuşak. Bir tane sen çok seversin Meloş, rahat ol.
Peki o zaman.
Kadir bir şey diyeceğim.
Ya peki söyle.
Meloş'un partnerine bakar mısın?
Bekle bilgisayar döndü. Ha oğlum Meloş'un partneri benim. Ha!
<laughs>
Aa! Memo ben gideyim.
<laughs> Nereye gidiyor?
Pardon kusura bakma Meloş.
<laughs> Oğlum niye çıktın?
Oğlum Discord sesini açsana.
Niye çıktın?
Oğlum sen bizi rezil ettin Memo.
<laughs> Niye?
Oğlum ben nereden? Oğlum sen geri zekalıysan.
Sen Yusuf abinin kardeşine asılmayı utanmıyorsun oğlum.
Oğlum ne biçim konuşsan rahatsız rahatsız konuşma ulan.
<laughs>
Ben partner ben bakmıyorum öyle işlere bilirsen ben unutkan bir insanım oğlum.
Ben bunu Yusuf abi söyleyeceğim ki.
Ben oğlum vallahi ayıptır sana birimin. Yemin ederim ben şimdi onu arayayım bekle.
Söylemesem bile bu videoyu izleyip görür kardeş.
Oğlum ben ki YouTube hesabımın şifresini unutan insanım oğlum.
Kadir.
He.
Ben söylemesem bile bu videoyu izleyip görür Yusuf abi.
Sen video derken birimin. Sen niye bu kadar üçkağıtçısın? Sen her seferinde oğlum bak ben çıkarım Memo bak oğlum bu nedir her seferinde oğlum bu ne tofanın içine düştüm ya. Her gün farklı bir sahne kardeşim benim ya.
Bak ama bunun için çok büyük prodüksiyon kurdum. Yusuf abiden
Oğlum ben diyen bu Zion bana nereden tanıdık geldi? Ben harbiden geri kalıyormuşum ya.
<laughs> sen utanmıyorsan oğlum abinin kardeşine. Gevşek.
Vallahi öyle bir şey yok. Dur Yusuf abiye Discord'dan mesaj atayım.
<laughs> Neyse Kadir söyle söyle Kadir.
Yusuf abi.
Like atsınlar videoya.
Ne söyleyeyim?
Abone olsunlar.
Gencolar like atın videoya abone ol. Neydi? Like atın abone olun. Ama oğlum sen bizi niye böyle oğlum bari dur bizi daha çok kızın özür dileyek.
<laughs> Gel gel özür dile de öyle git. Kadir oğlum tamam kızdan hoşlanıyorsan oyunda söyle salak.
Alo.
Oyunda söylemen lazım.
Ya sen ne kadar şeytansan ya. Bu çocuk şeytandır Meloş, sen boş ver bunu.
Neden?
Var ya bu Habeş maymunundan 5 dakika önce doğmuş. Sen boş koy onu. Bu ortalığı özür dilerim. Öyle bir şey yok, yalan atıyor. Görürsen ne kadar kibarım.
Peki.
Discord'da konuştuğuyla burada konuştuğu aynı şey değil işte.
Ben kaçar var mı bir emrin bir isteğin?
Gevşek adam.
Ya Memo sus oğlum ya.
200'lü.
At bunu odadan ya.
Ve Meloş Allah'a emanet kardeşim. Görüşürük. Biz seninle haberleşirik gene.
Tamamdır, görüşürüz.
Tamam hadi görüşürüz. Ama sevgilinden ayrıl ha.
Meloş tekrardan kusura bakma Meloş.
Söz verdin ha.
Tamam tamam.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Tamam sen ayrı biz konuşuruz Meloş, keyfine bak.
Salak ona bile inanıyor. Kızın sevgilisinden ayrılacağına bile inanıyor.
Hadi görüşürüz.
Video dedim hala mal mal şey yapıyor. Hadi görüşürüz.
O da yalandı.
O da yalan tabii.
Evet.
Ya ama bu çocuk var ya.
Kim bir oyun vs için sevgilisinden ayrılır?
Oğlum sen bilmiyorum ki nasıl bir çocuksan.
Deniyor. Görüşürüz.
Sen nasıl bir çocuksan ya.
Hadi görüşürüz.
Bundan sonra sen hiçbir şeyine inanmayacaksın.
Ben gideyim de sen Meloş'la aynı lobide kal Kadir.
Hadi güle güle. Yo yo ben de çıkıyorum. Evet.
Arkadaşlar bu videoluk bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Yani ufak tefek kurgularda sıkıntı çeksek de bir şekilde sonuçlarını ayarlamaya çalıştık. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.